Merhaba arkadaşlar. Kola'nın bilançosuna bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, nakit döndürme süresi uzamış. Net işletme sermayesinde sıkıntı yok. Net borç çeyreklikte 4 milyar 615 milyon artarak 11 milyar 916 milyona çıkmış. Nakit akışları olumluya evrilmiş arkadaşlar. Rutin dışına çıkan bir yatırım yok. Stoklar da bir çeyrekte %40 artmış arkadaşlar. Bütün bunları bahsettikten sonra gelelim faaliyetlere. Arkadaşlar çeyreksel bakıyoruz. Bir önceki çeyrekle bir sonraki çeyrek arasındaki yüzdesel değişimlere bakıyoruz. Bir de geçen seneki kendisiyle aynı olan çeyreğe bakıyoruz. Hangi yöne evrilmiş, şirket nereye gidiyor ona bakacağız arkadaşlar. Hasılattan başlayalım. Hasılat geçen yıl bu zamanlar bir önceki çeyreğe göre %69,88 artarken bu çeyrek 47,03 artmış. Bir önceki çeyrekte 22,29'muş. Dolayısıyla geçen senekinden kötü, bir öncekinden iyi olmuş. Yasal uyarıyı da gördünüz arkadaşlar. Onu da okuyun arkadaşlar. Her 100 liralık hasılattan ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu 16.11'miş. Şu anda 19.10, bir önceki çeyrekte 14.93'müş. Dolayısıyla bu her iki çeyreğe geçmiş arkadaşlar. Her 100 liralık hasılattan ne kadar net kar elde etmiş? Bu geçen sene 9.63'müş. Şu anda 11.65, bir önceki çeyrekte 7.42'ymiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyreğe gelmiş. Gelelim öz kaynaklar arkadaşlar. Geçen sene her 100 liralık öz kaynaklarıyla 89.86 hasılat elde ederken şu anda 97.49 olmuş. Bir önceki çeyrekte 69'muş. Bu da her iki çeyreğe yenmiş. Hatta son 7 çeyreğin en iyi performansı olmuş diyebiliriz. Her 100 liralık öz kaynaklarıyla ne kadar faaliyet karı üretmiş? Geçen sene bu 14.48'miş. Şu anda 18.62, bir önceki çeyrek 10.32'ymiş. Dolayısıyla bu da her iki çeyrekten iyi olmuş arkadaşlar. Net kar kısmına gelirsek arkadaşlar, her 100 liralık öz kaynaklarıyla 8.65 net kar üretirken geçen yıl şu anda 11.35 üretmiş. Bir önceki çeyrekte 5.13'müş. Bu da gördüğünüz gibi son 7 çeyreğin en iyi performansı olmuş arkadaşlar. Çeyreksel öz kaynak büyümeye bakınca geçen yıl bu zamanlar 19.13 büyürken şu anda 36.16 büyümüş. Bu da hem geçen yıldan hem bir öncekinden hem de son 7 çeyreğin en iyi performansı olmuş.
Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca arkadaşlar 2022'ye 9'da %83 büyümüş. Sonra 46'ya inmiş, 47 olmuş ve 68 olmuş. Dolayısıyla 9'a göre kötü, bir iki kendisinden önceki iki çeyreğe göre de hafif olumlu olmuş. Peki bir de fiyat hareketine bakalım arkadaşlar. 21.12.2021'de biz burayı baz alıyoruz, bu tarihi. 9. çeyrek bilançosunu baz alarak hareket ediyoruz. O zaman fiyatı 84 lira 14 kuruşmuş. Oradan bu yana öz kaynaklar %179 büyürken fiyat %300 gitmiş. Fiyat öz kaynak büyümesinin önüne geçmiş arkadaşlar. Halka açıklık oranı 25, 5 yıl gördüğü en düşük piyasa değeri defter değeri 1.28'miş. Şu anda yaklaşık 2.7-2.8 katında hesaplayın. <clears throat> FK 14.82, piyasa değeri defter değeri 3.13, fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi de 7.48'miş arkadaşlar. Peki şöyle bir <clears throat> çalışma yapalım. Yani defter değerimiz 109.65, %68 büyümeyle ne kadar sürede fiyata erişir? O da 2.18 yıl olmuş arkadaşlar. O da 26 yıla aya tekabül ediyor. Dolayısıyla siz eğer bu fiyattan alırsanız 26 ay sonraki öz kaynağını şimdiden satın almış olacaksınız ama bu büyümeyle. Tabi büyümeler değişirse rakamlar da değişir arkadaşlar. Bir de getiri kıyaslaması yapalım. Defter değerimiz 109 lira 65 kuruştu. Bunu %68.71 oranında çoğaltırsak bir yıl sonra böyle giderse öz kaynaktan dolayı 75 lira 34 kuruş karınız olacak arkadaşlar. Yine 343 lirayı %40 faizle yatırsak 137 lira, herhangi bir duran varlık alırsak da enflasyona karşı 134 lira gelir elde ederiz. Dolayısıyla şu anki performansıyla arkadaşlar şirket alternatif getirinin yarısı kadar getiri sağlamış. Yani bilançoda çeyreklik bazda düzelmeler olsa da arkadaşlar ancak fiyat yeterince fiyatlamış gibi gözüküyor. Yani öz kaynağın çok üstünde bir büyümenin üstünde bir fiyat erişmiş. Ayrıca arkadaşlar alternatif getirinin altında bir getiriye sahip. Neredeyse yarısı kadar. Dolayısıyla arkadaşlar bilançoda hafif olumlu ancak fiyat performansı, fiyat büyüme performansı maalesef olmamış arkadaşlar. Bu nedenle bilanço olumlu değil benim açımdan. Öyle söyleyeyim. Olumlu olabilmesi için arkadaşlar, benim olumlu diyebilmem için bilançoyu alternatif getiri yenmesi lazımdı. Şu anki performansını yenememiş. Peki bir dengeye oturması lazım. Nasıl olması lazım? Ya şu 68-71 yıllık öz kaynak büyümesini yukarı çıkaracak ki Öz kaynaktan dolayı kazancınız faizi ve enflasyonu yensin. Ya da faiz geriledi tabi ama enflasyon yukarı çıktı. Ya da arkadaşlar bu stabil kalacak, faiz ve enflasyon getirisi aşağı düşecek. Ya da üçüncü bir koşul, fiyat geriye gelerek buradaki kazancın aşağı gelmesi lazım. Bu üç koşuldan birisinin gerçekleşmesi daha makul olur. Şu anda bu performansıyla alternatif getiri yenememiş arkadaşlar. O zaman yanlış yatırım kararı olur. Bir müddet başka tarafa faizi, enflasyonu yatırmak şirketten daha karlı, daha cazip hale gelmiş. Yani öyle gözüküyor. Ne anlattık arkadaşlar? Biz şimdiye kadar ne anlattık? Evet arkadaşlar şunu anlattık bakın. Bilançoda hafif düzelme olsa da alternatif getiriyi yenememiş. Yani sen daha çok para kazanacaksan şu anda kolay değil, başka taraflara yönelmelisin. Öyle matematiksel olarak öyle diyor. Ancak ben ileriye dönük işte şöyle yaptım, böyle çalışma yaptım da zart da zurt da. O zaman sen bilirsin kardeşim. Biz matematiksel olarak söylüyoruz. Geleceği bilemeyiz zaten. Gelecekte bu daha da yukarı gidebilir, daha da düşebilir. Anladınız mı arkadaşlar? Büyüme. Onu sen hesaplayacaksın. Benim bir öngörüm var ama burada zikretmek istemiyorum. Yatırımcı da yanlış yönlendirmek istemiyorum. Zaten fiyatta değişim yok arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Fiyat buradan 343'e parası olan birisi götürür 3 milyona, yok düşer 100 liraya. Ben onu bilemem arkadaşlar. Bilmem de mümkün değil. Öyle bir kürem de yok yani. Sihirli kürem size bakıp söyleyeyim. Ben fotoğrafı çektim. Gerisi size kalmış. Alırsınız, satarsınız, tutarsınız. Sorumluluk size ait. Kar yaparsanız bana vermeyeceksiniz. Zarar yaparsanız da ben sizin zararınızı karşılamayacağım. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olursanız bu gibi videolardan herkesten önce haberiniz olur. Ona göre de kendinize bir politika belirlersiniz. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.